Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Arma Sürücü kursuyla beraber e, ehliyet almak için geldik. İlk dersimizdeyiz. E, şimdi çalışmalara başlayacağız. Egemen de bana eşlik edecek. Çekimimizi yapacak. Bakalım nasıl olacak. Beraber izleyelim.
Sen önceden biliyor muydun peki e, araba sürmesini?
E, önceden bilmiyordum. Ya çok az, tek tük. Bunu bilmiyormuşuz gibi davranalım. <laughs>
Yani bugün ilk defa mı süreceksin?
Evet, bugün ilk defa süreceğim.
Anladım. Araba sürücü kursu. Hocamız nerede?
Arm, Arma sürücü kursuyla beraber başlayacağız. Hocamız şu anda saatimizin gelmesini bekliyor. Hemen ee, başlayacağız.
Tamam.
Sen çekecek misin şimdi?
Ara ara çekecek.
Evet, şu an ben çekiyorum hocam.
Başla.
<laughs> Başlayalım mı hocam?
<laughs> Başla. Ona dokunduğunda neye basacaksın hemen?
F.
Değil mi?
Debriyajı. Evet.
Önce koltuğunu bir ayarla.
Bir saniye. Evet, şu an çok iyi.
Tamam.
Şu an boşta.
Başla. Çok güzel. Şimdi nasıl başlıyorduk bir düşün. Önce.
Önce sinyal veriyoruz.
Evet. Hayır. Ne tarafa gidecek?
Ay.
Evet.
Bu tarafa doğru.
İkinci adımımız.
İkinci adımımız biri atacağım.
Evet. Şimdi.
Şimdi yavaş yavaş ayağımı debriyajdan çekip frene basacağım.
Aynen öyle. Freni değil, gazı.
Ay, gaza basacağım. Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Arma Sürücü kursuna geldik. Ehliyet sınavına dair merak edilenleri, en çok hatalar neyden yapılıyor? Bu tür soruları öğrenmek için içeriye soracağız. Haydi başlayalım. Yanımızda Cezmi Bey var. Efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Cezmi, soyadım Sümer. Arma Sürücü Kursları'nın kurucu müdürüyüm. İşletmelerimiz devam ediyor, eğitimlerimiz devam ediyor. Afyon'dayız, mutluyuz, şükürler olsun.
Ee, efendim başvurular nasıl peki?
Buyurun. Yoğun, başvurular yoğun.
Hı hı.
Ee, özellikle hanımlarımızın başvuruları çok yoğun şu aralar. Ee, zaten hani bu iş artık lüks olmaktan çıktı, herkes için bir ihtiyaç ve herkes yaşıt olunca geliyor ya da geç kaldıysa gene geliyor ya da e, ben artık araba kullanacağım diyorsa yine geliyor, araç kullanacağım diyorsa yine geliyor. Ben artık tır kullanacağım, otobüs kullanacağım diyenler de geliyor. İşler yoğun.
Peki hiç araç bilmeyen, araç sürmeyi bilmeyen biri ne kadar sürede e, ehliyetini alabilir?
Şimdi herkesin melekeleri bir değil. Normal standartlarda iki ay süreç içerisinde e, sürücü belgelerini biz sınavlara sokup ellerine teslim ediyoruz. Ders saati olarak da toplam direksiyon saatlerimiz on altı saat. Fakat hani herkesin melekesi bir değil. dört derste yetişen kursiyerimiz de oluyor. yirmi dört derste yetişen kursiyerimiz de oluyor. Eğitimler sırasında öğretmenle beraber kursiyerlerimiz karar veriyorlar. Biraz daha fazla eğitime ihtiyaçları varsa bu konuda destek veriyoruz ve iki ay içerisinde ehliyetlerini teslim ediyoruz.
Peki en fazla hata neyden oluyor?
Şimdi hata aslında Türk insanında şu var. Kırmızı ışıkta geçilmeyeceğini bilmeyen var mı? İlkokul birinci sınıfa giden talebeden hepsi Biliyor. Yani bunu yayalar da biliyor. İnsanımızda şu var. Aldığı eğitimi davranış biçimine dönüştüremiyor. Yani kırmızı ışıkta geçmeyeceğinin eğitimini alıyor ama bunu davranış biçimine değiştirmiyor. En büyük hatalar burada oluyor. Hatalı sollamanın hatalı olduğunu, başına bir kaza gelebileceğini biliyor ama bu bilinci davranış biçimine dönüştüremiyor. Düz çizgide geçmeye kalkıyor ve kazayla karşılaşabiliyor. Türk insanındaki en büyük sıkıntı bu. İşte aldığı eğitimlerin yanında bir de denetim sıkı ve cezalar caydırıcı olabilse, küçük meblağlar değil de yüksek meblağlar, yani insanların bu konuda verdikleri ceza miktarı yüksek olsa, devlet bu konuda daha baskılı olsa, inanın trafikteki bu uyumsuzlukları devletimizin bastırmasıyla bir ay gibi bir sürede kalkacağını hepimiz biliyoruz.
Bir sürücü mesela kaldı ilk sınavdan. Daha sonraki süreç nasıl izleniyor? Neler yapılıyor?
Kanunen iki ders eğitim almak zorunda kaldığı için iki ders eğitimi kendisi için yeterli değilse, öğretmeni de bu konuda uyarıyorsa biz birkaç ders daha fazla veriyoruz.
Hı hı.
Tekrar bir ay içerisinde ikinci bir direksiyon sınavını alıyoruz. E, tabii bunun karşılığında bir sınav ücreti daha yatırıyor. E, bu aldığı iki dersin ücretini yatırıyor kurumlarımıza.
E, ehliyet sınavında en çok başarılı olanlar kadınlar mı oluyor, erkekler mi oluyor? Bu oran nasıl?
Teorik sınavlarda hanımlarımız çok başarılı. Emin olabilirsiniz.
Öyle mi?
Direksiyonda da tam tersi erkeklerimiz çok daha başarılı. Ama bu şu anlama gelmiyor. Hanımlarımız şu konuda başarısız ya da erkeklerimiz şu konuda başarısız demiyoruz. Güncel hayatta kadın erkek, şöyle söyleyeyim ben size, siz istedikten sonra insanoğlu olarak başaramayacağınız bir şey var mı? Yok. Aynı şey. Bu hanımımız için de geçerli, erkeklerimiz için de geçerli. Ama derslerin takibi, saatine uyuma, milim milimine takip etme hanımlarımızda çok daha üst seviyede. Emin olabilirsiniz.
Ne kadar güzel. Oran verecek olsak peki şöyle yüzde altmışa kırk oranında erkekler mi?
Eşitleyelim yüzde elli yüzde elli, kadın erkek eşitliği burada da devam etsin bence.
E, bir de buranın tarifini alalım. Burası tam olarak nerede? Sizi merak edenler size nasıl ulaşabilir?
Her konuda ulaşabilir. Ehliyet almak isteyenler Arma Sürücü Kursları Erenler'de şubemiz var. Merkezde burada Özdilek Uygulama Oteli'nin tam karşısındayız. Bir de Devrane'de Atlas diye bir kurumumuz var. Üç kurumla yolumuza devam ediyoruz. Bize ulaşmak çok basit. Bizden ehliyet almış o kadar fazla kursiyerimiz var ki sorduklarında zaten överek ve güvenerek bize göndereceklerdir. Ama telefon numara-, numaralarımız da var. Her yerde gözükebiliyor. E, ulaşmak isteyen Arma Sürücü Kursları yazar. İlk karşılarına çıkan telefonu arar. Bizle bağlantı kurabilirler.
Araçlardan uzak. Yaklaş hemen. Kendi şeridin çok çok güzel. Çok güzel. Birinci viteste biraz yürüdün, hemen ikiye alıyorsun.
Hı hı.
Yavaş. Heyecan yapmak yok bak, tamam.
Tamam. Sol mu?
Yavaş, sol. Gazı bırak. Bir dönüşe, bir kavşağa yaklaştığında gazı bırak.
Tamam hocam.
Gerekirse birazcık frenle yavaşlamaya destek ol, tamam?
Tamam hocam.
Şimdi gaz ver.
Ver sağ sinyalini. Yavaş.
Dar dönüyor.
Evet. Dokun gaza. Çok güzel.
Bu taraftan geçiyor.
Evet. Sol.
E, boştayken e, debriyajdan ayağımı çekiyorum. Freni hafif basıyorum geri giderse.
Evet. O ileri veya geri giderse frene basıyorsun.
Tamam.
Gitmezse ona da gerek yok.
Tamam.
Şimdi ışık yanınca hemen biri alacaksın.
Tamam.
Freni bırakacaksın. Normal yürüyeceksin.
Tamam.
Sadece rampada titreyecek biraz araba, tamam?
Tamam. Debriyaja basmıyorum hiç.
Basıyorsun.
Ha tamam. Ah, pardon.
Basıp biri alıyorsun.
Tamam.
Sonra yavaşça yürüyorsun. Al bire. Yavaşça yürü. Çok güzel. Dokun gaza. Gazı hisset. O gaz geçişin biraz yavaş. Gazı bir hisset. Bas gaza. Bas gaza. Gaza basmazsan araba yürümez.
Tamam.
Araba yürümezse trafiği olumsuz etkilersin. Onun için dokun gaza. Hemen ne yapıyorsun şimdi? Çok güzel. Yürü. Sinyalini kapat. Araba mavi olan. Motorun sesi yükseldi. Soldaki devir saati üçü geçti. Hemen üçü alıyorsun.
Üçe.
Bas debriyaja, vites çok güzel.
Oldu mu?
Oldu tabii. Bırak.
İlk defa üçe geçti.
O vitesi ittirdiğin zaman üçe geçiyor zaten.
Tamam.
Vitesleri gösterirken ne demiştim? Sol taraf bir ve iki, orta üç ve dört.
Hı hı. Evet.
Düz. Şu iki çizginin arasında kal. Ne sola ne sağa, tamam.
Tamam.